Mustafa Kemal yazları İstanbul Dolmabahçe Sarayı'na gidiyor ve çalışmalarını orada sürdürüyor. 1929'da Ankara'daki işleri nedeniyle biraz gecikiyor. Gecikince İstanbul'da niye gelmedi Mustafa Kemal, aslında bu vakitte gelirdi, acaba hasta mı oldu diye dedikodular başlıyor. Bir kısmı diyor ki felç oldu ve gidiyor. Ondan sonra Söğütlü Yatı diye bir yatla Boğaz'da gezerken, uzatmayayım, arkadaşının evine gidiyor. Ama İstanbul halkı merak ettiği için biz Mustafa Kemal'i görmek isteriz diye Tahsin Uzer'in Boğaz'daki yalısının etrafına toplanıyor. O diyor ki bu kalabalık ne, bu ses ne? Arkadaşları diyorlar ki efendim sizi halk görmek istiyor. Ve balkona çıkıyor, diyor ki sevgili vatandaşlarım, ben değerli gençler burada size Atatürk'ün sözlerini söylerken bir şeye dikkat etmenizi istiyorum. Buradaki nezakete, Atatürk'ün sözlerindeki anlamla birlikte nezakete, zarifliğe de dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakın ne diyor orada. Sevgili vatandaşlarım, benim için zahmet ediyorsunuz. Mahcup oluyorum. Beni görmek demek mutlaka yüzümü görmek demek değildir. Benim düşüncelerimi, duygularımı anlıyorsanız, hissediyorsanız bunlar yeterlidir. Benim için huzurunuzu bozmayın, gidip yatın, hepinizi yarın işleriniz bekliyor.